Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Nasıl oldum işte, sil süpür temizle. Eskiden yok hayır, eskiden liberolar varken ön liberolardan önce liberoya ısrarla böyle şey diyor bizim işte spikerler.
Niye abi, çarşambaları temizliğe mi gidiyorsun?
Süpürücü süpürücü süpürücü. Rahmetli dedem de aynı senin gibi böyle tepki vermişti. Ne süpürücüsü ya? Sil süpür temizle gündeliğe mi gidiyor bunlar? <laughs> Koskoca Fatih Terim dedi. Fatih Terim o zaman Galatasaray'ın liberosu. Beşiktaş'ın Samet Aybaba.
Fenerbahçe'nin Alparslan
Fenerbahçe'ninki çok iyiydi. Alparslan'ın soyadını söyle.
Erat'tı mı?
Bravo. Bizim mahallede oturan bir abimiz.
Çünkü nereden biliyorum biliyor musun?
Ön liberoyu kim Türkçe'ye yanlış olarak kakaladıysa onun büyük bir böyle tarih karşısında hesap vermesi gerekiyor.
Ki yanlış o da.
Ön libero diye bir şey olamaz. Çok mantıksız. Biz de mecburen kullanıyoruz ama çünkü niye?
Yok, ben defansif orta saha diyorum hep.
Libero.
Uzatıyorum yani. Yapacak bir şey yok.
Libero oyun neyi gerektiriyorsa oraya giden kişidir. Libero'nun kökeni libre. Fransızca, işte Latinceden geliyor. Özgür demek. Özgür kişi saha içinde.
Bu arada Engin futbol bilginin yanı sıra insanları zengin eden kuponlarınla da konuşuluyorsun abi.
Tabii şimdi mesela bir tane abimiz var.
1.32'lik efsane kuponunla bir arkadaşımız 1 milyon TL oynamış, 320 bin TL kazanmış.
Yok 1 milyon TL oynamamış. 100 bin lira oynamış. 32 bin lira kazanmış.
32 bin mi?
Bak dikkat.
Çok büyük kayıp bak. 320 bin kazanabilecekken 32 bin kazanmış. Bence bunu sorgulamamız lazım.
Hayır, adamın o kadar parası varmış oğlum. 1 milyon lirası yokmuş ki. Ama 1 milyon lirası olup da bizi dinleyip oynayan ve çok kazanan adamlar gerçekten var. Gülme. Senin bir kere felsefi açıdan yaklaşımın yanlış.
<laughs> Bak.
Diyorsun ki yüksek oran vermek istiyorum. En yüksek oran insanların cebine para kazandıran orandır.
Yine vereceğim. Sen böyle tutan kuponların akla kalıyor. Tutmayanlar böyle bir boşluğa, uzay boşluğuna doğru gidiyor. Yani toplamda zarardayız abi. <laughs> Bunu söyleyebilirim sana rahatlıkla.
Ulan ben her
Yani o yüzden zevkinize göre oynayın. Hoşunuza gidiyorsa oynayın.
hafta bütün kuponları tuttursam, Bilyoner kadar çalışması zevkli bir yerde bile maaşla çalışmam ki. Her hafta tutturuyorsam zaten her hafta oynamam. İlk 20 hafta oynarım.
Tamam da yani.
Sana da böyle gemiden el sallarım. Libero mibero size anlatın abi şimdi. Hadi eyvallah.
İsmail abiye el sallarsın.
Libero özgür adam. Özgür adam libero yani.
<laughs>
O gemiyle ben giderim buradan. İşte Avustralya'ya kadar var ya yayıla yayıla derim ki şu şeyde Hindistan kıyısında bir dur baba. <laughs> Ne yapacaksın? Sitar alacağım ulan falan. Abi devam edelim mi falan böyle. Kaptan geliyor böyle. Şeyi falan alırım ben ya işte var ya Tenten'deki kaptan. Kaba sakal. Bak bugünlerde Yiğit Elam'ı, herkesi Yiğit Elam'ı benzetmeye başladım. Liverpool maçı izliyorum, Alisson Becker'i benzettim. Yüzü benzemiyor mu? Bak ekrana getirelim ikisi. Alisson'un gözleri renkli değil mi? Farkı o.
Benim de renkli ya.
Renkli abi adamın gözü.
Ama onun daha renkli. <laughs>
<laughs> Boy farkı var falan desen neyse de.
Senin yazma Oltan Karakullukçu da iyi gidiyor.
Ya sorma ya. Adamı akrabam değil değil diye birincilikte gol kralını oynatıyorum. Yani yakında akrabam diyeceğim.
Ya gol atınca akrabam de, uzaktan akrabam de, kaçırınca bak benim öyle vardı Beşiktaş'ta oynayan bir oyuncu 90'lı yılların sonu 2000'lerin başında.
Aynen.
Adam iyi gol atınca akrabamız ne de olsa diye hava atıyorduk. Kötü kaçırınca ya uzaktan akraba zaten falan, anladın mı? Bu kadar ya. Yani.
Şeyde de bu arada şey dedi, Oltan'a da soruyorlarmış.
<laughs>
<laughs> Oltan'a da sürekli Uğur Karakullukçu akrabam diye. Hani sanki Böyle bir ailece teşkilatlı çökmüşüz gibi. İşte futbolcumuz var, yorumcumuz var.
Bu futbol oynamayı beceremedi bu.
Federasyon adamımız var falan böyle.
Diğeri becerdi diye geçiyormuş mesela.
Aynen.
Ali Ece, 3 tane oyuncudan bir tanesini oynatacaksın. 11'i tamamlamak için. A. Uğur Karakullukçu. B.
Frey.
Joel Matip. C. Dejan Lovren.
Sen Lovren'i oynatırsın.
Yok lan, Matip'i oynatırım ki rahatlıkla şey yapabileyim diye. Çünkü Lovren'i oynatırsam bu sefer kendime çelişirim yani.
Bak bak bu bak bunlar adım bak beni kullanarak burada Lovren'den özür dileme yolunda.
Heh. Yo, Matip'i oynatıyorum yine.
Lovren'in büyük stoper olan ama yine de en kötü Lovren demedim.
Matip'te gerçekten kafa yok yani.
En kötü Lovren demedim.
Hayır. Peki başka?
Bunlar aşama. Yok bu
Benim böyle forvete ihtiyacım var takımda. A. Larin. B. Uğur Karakullukçu.
tedavi işe yarıyor değil mi? <laughs>
C. Alexander Frey.
Seni bugün almaya giderken doktor zaten bayağı bir övmüştü.
Ya o tutmadı o ya.
Hani aşama kaydetti falan diye.
O oradan girme artık. O tutmadı. Hangi doktor beni ne yapsın oğlum? Bak gerçekten şakası yok. Sen şimdi böyle gülüyorsun ama orada büyük bir dram var. Askerden geldim. Benim 6 ay boyunca ücretsiz psikolojik danışma alma şeyim var.
Hı hı.
Verdi ordu, devlet. Orada öyle kafaca o gittim.
Almadın mı? Aldın mı?
Bir gittim, iki gittim. Güleceksiniz ama
<laughs> Almadığını düşündüm ama.
Almışı buysa
<laughs>
Bingöl İl Jandarma Komutanlığı'nda yaptığım askerlik benim için işte Moda'da okuduğum kolejden, Galatasaray Üniversitesi'nden, yüksek lisanstan çok daha çok daha fazla böyle öğretici, geliştirici oldu. Hakikaten öyle devlet herkese veriyor imkanı. O dönemde oralarda askerlik yapanlara. Böyle yaptı doktor. Evladım boş ver ya dedi. Anlatacağım anlatacağım. Ben dinleyeceğim dinleyeceğim. Senin gibi kimler geldi geçti. Sen kurtarırsın dedi. Niye? Sen hayatta bazı şeyleri mesela futbol çok seviyorsun oğlum dedi. Sen geri dön mesleğine, rahat edersin, her şeyi unutursun dedi. Başka dedi bak hep anlatıyorsun Kemal Sunal filmi. Diyor ki internetten artık pahalı da değil diyor. Yani korsana teşvik ediyor falan. <laughs> Ya ne var abi yani? Cem Yılmaz'ın filmi var ya, onun gibi o. Çok güzel film. Sevdiğin şeyleri yap, mutlu ol dedi. Dedim ki ulan bu kadar doğru konuşan bir adam daha görmedim ben ya. Babam bile bana şunu söylemedi. Hayat kısa. Mutlu olacağın şeyleri yap. Askerde en azından bu hayatın ne kadar pamuk ipine bağlı olduğunu çok iyi anlamış olmalısın dedi. Vallahi dedim bravo ya. Yani içimden tabii adama. Sen işi beğenmesen de insanlar seni beğeniyor. E bari onlar için yap falan filan derken buraya kadar geldik işte yani.
iyi bildiğin işe yap derken Şampiyonlar Ligi maçlarını konuşuyoruz o zaman.
İyi.
Tabii mesela Şampiyonlar Ligi'ne kadar tekrar geldik.
Yani konuşmayı iyi yapıyoruz da tahmin işinde sıkıntı.
Hayır böyle doktor beyden, doktor komutanı Allah razı olsun. Mesleğe geri döndüm. 4 ay sonra İstanbul'da Şampiyonlar Ligi finalinde tarihin en büyük geri dönüşlerinden bir tanesini canlı olarak izledik. Röportaj yaptık. Otele sızdım. O zaman böyle Rafael Benitez onun hakkında söylediklerimi bilmiyordu. Beni sevdi falan. Bana böyle röportaj verdi. Başlık attım böyle kasabın çırağı diye. Çünkü niye? O dönemde Vicente Del Bosque'yi kovdular ya şey diye. Yeniköy kasabı falan filan.
Ve bu da dedik yardımcısıydı Benitez işte kasabın çırağı diye falan.
<laughs> Yorkshire kasabı falan. <laughs>
Neyse. Bir de şey de var. Yeniköy kasabı dediler ya, ben gittim böyle Yeniköy'e. Yeniköy kasabı yazan yere girdim. Efendim dedim sizle röportaj yapmak istiyorum. Ne konuda istiyorsunuz falan. Ya böyle böyle işte Vicente Del Bosque'ye Beşiktaş'ın hocası kovulurken Yeniköy kasabı dediler. Kötü bir şey midir, iyi bir şey midir? Gazeteye yazdık bunu, şey yaptık. Sonra o Yeniköy kasabının oğlu beni buldu yıllar sonra. Bilyoner Radyo varken bir gün Irmak Kazuk'la yine Irmak böyle bekliyor yayın bitsin. Eşyaları toplamış. Böyle 10-15 dakika kala bana böyle yapıyor.
Ben şu an hikayenin gerçekliğine inandım.
<laughs>
Evet abi, ne istediğini anlatabilirsin. Balina çıktı böyle.
Karşıdan bana böyle yapıyor. <laughs> Karşıdan bana böyle yapıyor bak.
Doğrudur abi. <laughs>
Irmak böyle yapıyor karşıdan bana yani. Lütfü sen devam et, el hareketi yapıyor. Hani eşyaları toplamış gidecek. Artık çapkınlığa mı gidecek? Arkadaşlarıyla şimdi. Çoko mu ne ya artık bilmiyoruz. <laughs> Nereye gideceğini bilmiyoruz adamın yani.
Evet.
Neyse o abi en son bir çocuk aradı.
Şokopart öyle mi falan?
Aslında böyle işte Irmak böyle yapıyor tam eliyle. Yani bağlamayalım artık kimseyi.
Gaza geliyormuş.
Bitti tam böyle hani şey gibi. Yani hakeme gidip İtalyan oyuncu böyle hadi hocam bitir artık, bitir hoca, bitir hoca. Yılmaz Vural falan.
Skolar gibi 86 bitti diyordu ya.
<laughs> Evet 86'da bitti hoca diyor.
Bitti hoca falan 86. dakika Türkiye maçı.
Evet ya. <laughs> Evet. Bizim şey yönetmen de dedi ki bağlayan abi dedi çok efsane bağlayalım dedi kulaklığa. Dedi ki iyi hadi bağla dedik. Yönetmen de bizim şey Erhan. Erhan vardı ya. Erhan motoru ne yaptın?
Mavi motorunu satmış, ehliyetsiz gelmiş abi.
Ehliyet aldın inşallah ya.
Bu hikaye biliyoruz.
Evet o. <laughs> Evet çok güzel.
<laughs> Evet.
Çocuğun biri bağlandı.
Erhan'dan daha iyi biliyorum hikayeyi şu an.
Abi ben sizi, abi dedi ben sizi çok iyi biliyorum ve sizi çok iyi hatırlıyorum.
Erhan'a sorsam bu kadar anlatamam.
Daha siz öyle çok ünlü olmadan önce de gelmiştiniz. Babamla röportaj yapmıştınız. Ben dedim ki ulan acaba hangi teknik direktörün oğlu? Ya da hangi futbolcunun oğlu? Dedim kimdi babanız? Teknik direktör futbolcu dedi ki ya Yeniköy kasabı dedi. Irmak ne anladı biliyor musun? Del Bosque'nin oğlu Türkçe nereden biliyor anladı. <laughs> Konsantrasyon programı o kadar düşük yani, anladın mı?
Parça parça.
En başta dedik ya lütfen ben böyle anladım dedi. İtiraf etti sonra. Neyse çocuk anlatmaya başladı.
Abi bu
Abi siz geldiniz ettiniz falan filan süper diye.
kadar anlaması bile Irmak'ın büyük başarı yani. Şimdi Şoko Parti varken.
Irmak kazuğu yedirmem size.
Kendini attın abi önümüze.
Yedir.
Ben yerim ama size yedirmem. Konsantre olduğu zaman, sevdiği bir iş olduğu zaman <laughs> ilk 5'e girer Türkiye'de. Şimdi bugüne dönebiliriz Yeniköy kasabından.
Dönelim. Ben de üstümü giydim ama sürprizlerim var sizlere. Maça ne diyorsun? Ya bir kere
Sen başla bakalım, bir sürprizlerim varmış.
şöyle söyleyeyim. Yani mesela 15 tane takım var, tamam mı?
Sürprizlerim var. Adam sanki yumurta, çikolatalı yumurta ha.
Juventus. Şimdi Juventus bence bu turnuvanın hala bence elenecek, onu söyleyeyim. Ama buna rağmen bence turnuvanın en iyi 3-4 takımından biriyken, en potansiyel 3-4 takımından biriyken olabilecek en ters, kendisine en uymayan takımla karşı karşıya geldiler.
Ve Atletico Madrid onlar o kadar ters ki. Yani Juventus kendi oyunu oynayınca Atletico Madrid'in tuzağına hizmet etmiş oluyor. Yani daha düşük tempolu, daha kontrollü yani oynayan bir rakibe karşı Atletico zaten istediği gibi oynayabiliyor ve o işin içine daha çok sertlik katıyorlar. Bu alanda daha da tecrübeliler. Adamlar 6-7 senedir bunları yapa yapa Şampiyonlar Ligi'nin son 6-7 senesinin en iyi 3 takımından biri Atletico Madrid başarı olarak. Şu andaki yapıyla Atletico'ya çok büyük sürprizler yapması kolay gelmiyor. Yani sonuçta Juventus erken atar 5. dakikada bir şey. Bambaşka bir yere gidebilir maç. Yani hiçbir şeyin garantisi elbette yok ama ben maça genel olarak baktığımda ya bu maç 10 kere oynansın 7-8 kere Atletico'nun istediği gibi oynanacak gibime geliyor. 2-0 çok önemli yani 1-0 bile değil. 2-0 almış bir Atletico'dan tur almanın çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden Juventus giydim ama bence tur Atletico geçecek.
Güzel. Ben de bari Atletico Madrid formasıyla gelseydim. Söyleseydim. Böyle bir ters.
Olabilir abi.
Aslında Atletico Madrid forması sayılır. Tabii beautiful game. O kadar güzel oynuyorlar ki. <laughs> Tersten Atletico Madrid, estetik açıdan.
Aynen.
Ama ben o
Atletico Madrid. <laughs>
<laughs> şimdi ilk maçı Atletico Madrid 2-0 kazandıktan sonra zaten bu karşılaşmaya da para verdirecek olan şeyler nedir?
Hı hı.
Juventus'un turu geçmesi için 3-0 kazanmasıdır.
Hı hı.
Handikaplı Juventus oynayabilirsiniz. Üst oynayabilirsiniz. Paranız çoksa oynayın. Benim param çok değil. Ben direkt olarak ilk yarı 1.5 alt oynayacağım.
1.5 alt oynayacağım ben.
Bütün maça 90 dakikaya.
Bütün maça 1.5 alt oynayacağım çünkü
Kesin 88. dakikada maç 2-0 olup uzatmaya gidecek.
şimdi olabilir.
1-1 de olabilir.
Olabilir canım, Juventus sonuçta ama maç 0-0 gittiği sürece Atletico oyunu tutmaya çalışacak. Uzun sürede tutacağını düşünüyorum. Hadi 1-0 oldu diyelim, yine tutmaya çalışacak. 1-0'a da çıkıyorlar. Atletico'nun çıkması için zaten böyle bir durum var. Şimdi Atletico'nun çifte şansı 1.89. Onun yerine doğrudan 1.5 alt oynamak 2.60 tek maç ayrıca.
Ayrıca ya böyle Ali Ece'nin büyük büyük dedesi değil mi? Ayrıca.
Tekirdağ'da.
Öyle Tekirdağ'dan söylüyor. Ayrıca ya, Ayrıca gel ya.
Ayrıca şimdi ayrıca 2.60 bence çok iyi oran.
Ayrıca buraya falan.
Tek maç. Benim direkt kuponum bu.
Ben demin niye üfledim Uğur konuşurken? Uğur'un dediğinden sıkılmadım. Aklıma bir anda bir böyle hakem operasyon yapılabileceği geldi. Pis kokular geliyor burnuma. Acaba FIFA'dan UEFA'dan mı geliyor? Yoksa senden mi geliyor? <laughs> Bilemiyorum. <laughs> Öbür maça geçelim. Bayern Münih kazanır diyorsunuz ikiniz de. Öyle mi? Yiğit Elem öyle dedi girerken gerdi beni.
Benim şöyle bu maç her şeye gebe deyip böyle <laughs> beylik bir yorum yapayım. Ama benim tahminim Bayern Münih handikap 0. Gerçi ben handikap 0 deyince olmuyor. Söylemeyince oluyor ama olsun, ben yine söyleyeceğim. Bayern Münih Liverpool handikap 0'la tur atlar diye düşünüyorum.
Ben yine ilk yarının 1.5 alt biteceğini düşünüyorum.
Ama kesinlikle bunu böyle kuponuma koymayacağım. Münih'te tek sevdiğim insanlar nedense böyle Türkler oldu.
Abi Almanya'daki döner buradakinden daha iyi ya. Yemin ediyorum sana Münih'te bir döner yedim.
Ya bak geçen hafta boğazına yapıştım.
Allah, bir de sos yapmışlar yoğurtlu moğurtlu.
Şimdi var elimin tersiyle bir çakarım bir de yerçem.
Abi Münih döneri daha iyi.
Ya yürü git yani.
Münih, ama Türkler yapıyor onu da. Gidin yiyin demeyeceğim.
Ya lan tabii sen tam böyle sosyete çocuğu oldun.
Gittiğiniz zaman yiyin abi.
Kağıthanelim diyorsun ama hep bakıyorum fotoğraflar.
Ya ne sosyete çocuk.
Nişantaşı, Cihangir bilmem ne oralardasın. Oralarda döner güzel olmaz.
Öyle hiçbir yerde yok öyle bir ne Nişantaşı'nda Cihangir'de fotoğrafı.
Kardeşim
Abicim gitmişken nasıl ben sosyete olmuşum?
adamı hasta etme. Yedim ben orada ya.
Münih'e gittim döner yiyorum. Nasıl sosyete olabilirim? Orada sosu.
Nerede bu? Münih'in neresinde bu dönerci? Münih'in her yerinde bir sürü dönerci var.
Neyse Ali Baba diye bir dönerci var bu şeyde.
O zaman iyidir ya.
<laughs>
<laughs>
Ne bileyim abi şeyin orada.
Önünde böyle yedi cüceler var. Yiyorlar falan sürekli.
Sonra Almanlar da sıraya giriyor. Bütün Almanlar döner yiyor abi.
Yesin efendiler ya. Yesin, güzel yemek yesinler. Bir şey söyleyeceğim bak.
Güzele döndü. <laughs>
Bir saniye.
<laughs> Hazır.
Bak. Böyle bir şey var mı abi? Attılar, tuttular. Alman futbolu mali açıdan falan. Ulan mali açıdan downloading yani sen sürekli. Hoeneß downloading yani. Ulan bak başka ülkelerde olsa tamam ama bu kadar bu işi abartılı şekilde anlatıp işte bunlar vergi ödüyor mu? Paris Saint-Germain, Manchester City, Premier Lig takımları ödüyor mu vergi falan. Anladın mı?
<laughs>
Finansal fair play. Ha? Sen downloading fair play. Kendine, hep kendine. KDV içinde içinde.
Neyse Hoeneß'e eleştirilerine katılıyorum.
Yani Hoeneß'in suratını kıpkırmızı yapmasını istiyorum.
Hoeneß'i ben de pek sevmiyorum açıkçası.
Ha?
Ben de pek sevmiyorum açıkçası.
Abi neyini seveceksin ya?
Sevilecek bir tarafı yok ya.
Evladın olsa sevilmez, affedersin. Öyle evladım olsa ben derim ki geldi tipini. Hiç sevmediğim derim yani eve gelince adam ya. Vallahi. <laughs> Neyse geçelim.
Neyse handikap 0.
Beckenbauer'ı sayarız hadi, o iyi adam.
Handikap 0. <laughs>
Handikap sıfır mı? Vallahi bu Liverpool'da Jürgen Klopp Hoca şu anda ciddi bir şey söyleyeceğim. Warning, Achtung. Achtung.
Ya.
Achtung ha güzel.
Wunderbar. Zaten bir tek bunları biliyorum ama <laughs> bunları nereden öğrendim sormayın.
Ya sen nereden öğrenebilirsin ki bunları? Herkes biliyor nereden öğrendiğini. Şimdi sen hocam heavy metalsin. Tam zamanı dön heavy metale Münih deplasmanında. Bir gol at, öne geç. Hadi bakalım o işte Anfield'da orta saha oyuncularını bile neredeyse orta saha çizgisini geçmeyin direktifi veren o korkak tavuk hocası Kovac. Evet Kovac. Hadi bakalım yine Martinez falan o üçüncü stoper gibi oynasın. Hadi bakalım hadi. Hadi öyle defansif oynasın. Lewandowski'ye top 5 kere mi ne geldi? Yazık. En son Robinson Crusoe bu kadar yalnız kalmıştır. Ön tarafta baskılı, güç, hız ve zevk üzerine kurulu has futboluna dönmeli Liverpool.
Bu yönde de
Ben vazgeçtim. Zaten şampiyon mampiyon olacağınız yok ligde. Boş ver. Eğlendirin bari beni. Alın paraları, eğlendirin. İyi para kazanıyormuş kulüp. Eğlendirin abi. Münih deplasmanında da lütfen. Eğer yoksa yine o Münih'in mıymıy oyununa uyarsa Alt biter. Artı Münih turu geçer. 35 bin oldu mu?
Düz 80 milyon izliyor bizi.
Ahmet Mümtaz Taylan downloading bekliyor. Evet.
YouTube tıklana yansımasa da belli bir kısmı. Yoksa herkes izliyor değil mi?
Yoksa değil mi? Büyük fenomen oluyor. Sonra sokakta yürüyemiyoruz falan. Değil mi?
Aynen öyle. O yüzden bunun önüne geçmek istiyorum.
Peki hemen diğer başka bir İngiliz-Alman temsilcilerin maçına geçelim.
35 olduk mu bu arada? Şurası bu arada sağ alta tekrar bir tıklarsanız, yani tekrar değil de tıklamayanlar sağ alt tuşu abone tuşuna tekrar tıklarsanız çıkıyor sağa, tekrar tıklamayın. Daha önce abone olmayanlar tıklarsa hoş iyi olur.
Lovren'i andım. Hoş geldin. Welcome home Lovren ya. Evine hoş geldin yani. Tekrar tıklayın diyor.
<laughs> Kovulacağız lan bugün burada.
Abone olanlar gitsin yani. Ulan aynı Dejan Karakullukçu ya.
<laughs> Abone sayısını azalttı diye.
Dejan Karakullukçu. Peki hocam. Öbür İngiltere-Almanya temsilcileri maçına geçelim. Manchester Schalke. Almanya'da City yendi.
Yani.
10 kişi kaldı. Buna rağmen yendi. Schalke ligde gerçekten artık Schalke'lik sınırlarını da zorluyor. Yani Düsseldorf'tan kendi sahanda fark yemeler falan falan. Ben o maçta Düsseldorf'u tuttum, o ayrı ama Schalke'nin haline bak. Ben maça zaten City'ye o kadar düşük oran veriyor ki üst oynamaktan başka çarem kalmıyor.
Bence bu maçı oynamayın. Neden?
Bence de oynamayın.
Çünkü Manchester City zaten turu büyük ölçüde geçti bir. İkincisi lige yönelik rotasyonları zaten her zaman yapıyor. Bu maçta daha da fazla yapacak. Schalke ne yaptı belli olmayan bir takım. Ve bu kadar belirsizliğin bir arada olduğu bir maçta ki iki tane tek maçımız da var. Ben kupona koymayacağım açıkçası. Ama oynarsam KG yok oynarım. Schalke gol atamaz diye KG yok oynarım. Kaldı ki Almanya'daki maaşı da iki tane penaltı oldu abi.
O zaman dakika 21 Aymeric Laporte hatalı geri pas.
Bunu söyledim geçen maçta. İki tane penaltı oldu.
Evet.
Bir diyor ki adam bana hesap soruyor. Ne hani KG yok diyordu. Sanki ben verdim. Ben mi yaptım penaltı?
Maçın hakemisin oğlum.
Ben mi yaptım penaltı?
Hesabını ver yani. Penaltı.
Fernandinho'ya sor abi.
Niye penaltı veriyorsun? <laughs> Fernandinho'nun babasısın oğlum. Niye veriyorsun?
Ben zaten geçen bunu anlatmıştım ya. Biz tutturamıyor değiliz. Futbolcular tutturamıyor diye. Fernandinho tutturamıyor kardeşim.
<laughs>
Biz ne yapalım? Niye penaltı yapıyorsun orada ya? Ne gerek var?
Bak mesela şimdi Quaresma diyor ki maçtan sonra. Ya diyor destek vermeleri gerek. Bugün çok gol kaçırdık diyor. Ulan 78. dakika. 78. kez aynı açıdan aynı şekilde kalecinin üzerine vuran böyle Ali Ece mi Quaresma mı? O zaman maçın 4-2 bitmesini engelleyen kişi Ali Ece değil Quaresma.
Bu tezimizin üstüne düşün.
Beyin bedava yani, anlatabiliyor muyum?
Bu felsefe üzerine düşün.
Ama Quaresma oradan kaç kere vuruyorsun?
Futbolcular yatırıyor arkadaşlar sizi.
Tabii ya.
Sonuçta aksiyonu yapanlar onlar.
Tabii abi. Tabii abi. Öyle yani. Evet, diğer maça geçelim.
<laughs> Diğer maç.
Diğer maça da bahis yapacağız.
Bir tane daha maç var. Barcelona Lyon.
Evet. En kafa karıştırıcı maçlardan biri.
Barcelona 1. Düz 1 ya.
Öyle mi? Kaç veriyor ki düz bire? Verir.
1 1-10. 1-10 tam senlik abi.
1.40 falan verir.
Tam senin kalemin.
Yo yo 1.10 düşük.
1-10.
Çünkü zaten 1.15'im var.
1.15 <laughs> 1.15 veriyorsun. 1-10 düşük mü?
Abi 1.15 orada cazip ama. Çünkü ben anlamıyorum. Yani orada 1.02 vermesi lazım.
Niye
O maça ilk yarı 1.5 alt. 1.02 vermesi lazım.
Lan linç yiyeceğiz abi. Niye böyle şeyler söylüyorsun? Herkes.
<laughs> Görüntü var.
<laughs> Sen kupon yapsana. Yaptın mı kuponu?
Yaptım kupon. Dur, Barcelona maçını yorumlamayacak mıyız? Oradan kupon yapayım.
Yorumladık işte 1 ya.
Bak.
Lyon'u ne zaman Şampiyon Ligi'nde eziklediysen seni linç ettirdi.
Yorum yapıyorum da normal.
Mesela Hoffenheim Lyon maçları çok zevkliydi hocam. Keşke bu iki takım daha çok maç yapsa. Özel işte Ali Ece mini kupası. Geçiyorum işte hocaların yanına falan filan. Yavaştan böyle Nagelsmann'ın yanına böyle yavaş yavaş böyle hani ilerlersin ya, elimde torba, elimde torba falan.
Geldi yine geldi. Ha.
Hocam Ali Güneş çıkar, Baliç'i al. Böyle trolleme de olmaz yani. Nagelsmann'a gidip.
Yapabileceğini düşünüyorum. Sende o potansiyel var, yaparsın ya.
Hayat ulan benim yiyordu ben çekeceğim.
<laughs> Ali Güneş'i al der misin 500 liraya?
Yok oğlum 500 liraya bak.
<laughs>
50 bin lira ver yaparım. 50 bin lira yaparım.
O yani vaadini veririm, öyle bir param yok ama.
Adam da güler yani. 50 bin lira kupon yapıyorum.
Onu yapmıyorsanız abi.
Barcelona Lyon maçı üst biter diye düşünüyorum.
<laughs> Tamam yap.
Juventus Atletico Madrid ilk yarı 1.5 alt. Ne oldu acaba oranımız?
1.50.
Çok güzel oran.
Oha, senin standartlarında inanılmaz bir kupon abi. Büyük risk almışsın abi.
%50 faiz veriyoruz hocam yani ben sana söyleyeyim mi?
Benim iki tane kuponum var. İkisi de tek maça. Juventus Atletico 1.5 alt. Bayern Münih Liverpool handikap 0. Bunlar ikisi de ayrı kuponlar. İki tane kuponum var yani.
Değil.
Bayern kazanırsa para kazanıyorsun. Liverpool kazanırsa seviniyorsun.
Ha.
Ne güzel iş işte.
Çok güzel hayatı. Berabere biterse bilmiş oluyorsun. Bilmemiş oluyorsun.
Bilmiyorum, beraber şey, futbolun böyle kötü bir işte diyorum ya, NBA kuponu yapsam böyle olmaz.
Handikap 0 oynadın.
Ya lan Phoenix Suns Golden State'i yeniyor.
Ya.
Bu ne saçma lig lan hakikaten.
Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Ulan o kadar çok maç ki NBA'de herkes herkesi yenebilir.
<laughs> Bu geç oldu. Phoenix Suns abi, Phoenix Suns Golden State'i yenemez abi.
Önemli olan playoff'lar.
Böyle bir şey olamaz yani.
Önemli olan playoff. Ne demek? Niye yenemesin Phoenix Suns? Niye yenemesin ya? Phoenix takım değil mi demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun?
Phoenix takım değil, evet.
Türkiye Phoenix hesabı linç please diyerek bitiriyoruz.
<laughs>
<laughs> Öyle var ya. Ya bizim takıma negatif ayrımcılık yapıyorsunuz. Niye yapalım abi? Mesela Burnley Blackburn ezeli rakipmiş. İşte Blackburn'un maçını veriyorsun. Burnley'i niye vermiyorsun? Ne çıktı arkadan?
Vay, güzel şey çıktı lan bu sefer.
Ulan süper bir şey çıktı ya.
Ah.
Vay arkadaş ya.
Sürpriz yumurta.
Ulan hayatımın en mutlu anlarından biriydi yemin ederim ya. Vallahi.
Neyse, programı kapatıyoruz artık, yeter.
Ya bırak Şampiyonlar Ligi'ni ya. Ulan bu ne güzel Dünya Kupası. Bak bak salak mikrofonu da düşürdün ya. Bir de diyor ki doktor moktor espri. Ulan seni doktor bile tedavi etmez. Haline bak ya. Onu niye kaldırdın? Sen tam sürmenaj olmuşsun. İlhan Mansız varken biz kimlerle program yapıyoruz arkadaşım ya? İlhan ne haber abi?
Orta Ümit'ten İlhan, İlhan! Yarı finaldeyiz! Gol! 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 Yarı finaldeyiz! Türkiye!